Söyleyeceğim. Dünyada bütün şiveleri, lehçeleri, bilmem neyi yani şeyle konuşan, hakkını vererek konuşan bir adam aslında. Yani bilmiyorum hiç e, Yusuf'tan Hint İngilizcesini duydun mu?
Doğru. on dört tane dil biliyorum.
Ben bir kere duydum.
<clears throat> Şimdi onları bir başlayalım abi.
Onları ben bayağı geliştirdim ya. Şu an on dört, on dört tane dile çıkardım.
Seni çok seviyorum. Başlayalım mı birincisinden?
Abi baştan. <clears throat> Şimdi Güney Kore ve Japonca ve Çince. Bunlar üç, üç insanlar birbirlerine benzer ama lehçeleri, aksanları, konuşma şekilleri hepsinin acayip farklıdır.
Eyvallah. Sadece oradan ayrıştırabiliyorsun değil mi?
Mesela orada aynen oradan girelim mesela. Mesela Kore'den girelim.
Kore'den girelim.
Koreliler böyle konuşur. Geçtik Çin'e mesela.
Bu Kore.
Ni hao, Kong xian shang, mesela. Japon'a geçelim abi.
O yüzü... Hayır, sevgisini de mi böyle anlatıyor?
Yüzü de oluyor ya. Yüzü de Japon oluyor. <laughs> Böyle
Evet, gözler.
Ay
Geç abi Hindistan'a.
Böyle güzel. Bu iyi.
sevgilerini de böyle mi
Geçtik Hindistan
Geç
anlatıyorlar ya?
abi hemen.
Hindistan abi.
Kavga ediyormuş.
Böyle bu tarafa doğru geliyoruz.
Oo, lagır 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 butti gadla gala chori gadda
Bu hangisiydi?
Chori Hindistan.
Hindistan abi.
I don't want to disturb you my friend. But lagır lagır lagır. Geç abi mesela İspanyol'a geç.
Tamam gel.
Mesela İspanya'ya gidelim. Es muchos peor, señoritas, como estas, un momento, como momento, mora, pero lampalera, le pala cola, momota, li ala, gola, moa. Mesela İtalyanca abi.
Vaa diyeyim.
Ey,
Güzel abi, devam.
Abi geçelim Afrika'ya mesela.
Geçtik.
Ne bahsedi de like Afrika. Gidelim Jamaika'ya mesela, Bob Marley amcamızın köyüne.
Eyvallah.
Mesela nereye gidelim?
Rusça var mı ya? Yakında burada.
Da da davay davay.
Her türlü güzel ya.
Ay, Arapça mesela biraz yapalım.
Arapça var.
Yalla habibi yalla ونعلك هالاسلح كل ما حد والتحيل شلك راح حمك.
Abi çok enteresan bir şey söyleyeceğim ya. Peki ha, İngiliz İngilizcesi var mı Almanca?
Almanca var mesela. Almanca yapalım.
Hı.
Um, Hallo, das ist ja wohl kein Sch Ich bin super, jawohl, wunderbar. Rechts abbiegen, links abbiegen, geradeaus. <laughs> bunu, bunu da şeyden öğrendim. Navigasyondan öğrendim. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bu adamların hepsi İngiltere'de aslında.
Abi bir şey söyleyeceğim.
İngiltere'de öyle bir şey var.
Bak ben bunları yapıyorum ama bunları yani normalde bizim yan komşularımız bu insanlar. Vallahi diyorum bizim bir apartmanda oturuyoruz Londra'da. Yan komşumuz İtalyan, öbür yan komşu Afrikalı, alt komşu Jamaikalı, üst komşu İspanyol. Biraz daha aşağı iniyorsun Hintliler var. <laughs> Acayip bir acayip bir şey, yani Japon işte şey derken inanılmaz bir yer ya.
Yine bir Japon Kore şey yapmış, Singapur yapmış yani.
Hali kulak var, müzik kulağı var.
E, enteresan bir şey.
Bunları tabii duyuyorum. Bir de ben insan ya ben insanları mesela arkadaşlarım olsun, ailem olsun oynatmayı çok severim mesela.
Peki yapıyor musun onları da yapıyor musun ya?
Ararım telefonu. Bir gün babamı aradım mesela. Hintli olaraktan Raşit diye aradım mesela. Hello my friend, my name is Rashid. Can I speak to Mister Goody? <laughs> Direkt baba, alo, alo, hello, who is this? Who are you? <laughs> Ya iyi oluyor insanlara.
Bu İngilizlerin İngilizcesiyle Amerikalıların da farklı ya.
Bayağı farklı ya.
Ya şey yapabiliyor musun, onu da ayrıştırabiliyor musun?
Şimdi mesela sokak İngilizcesi genelde daha böyle katı katı bir İngilizce. What's up, bruv? And it's, you got anything to tell me that about it, mate? All right, take that thing about me, or I'll, t I'll take it down, no problem. Mesela bu sokak İngilizcesi daha kibarca konuşurken, okay, I'll tell you what, okay, <laughs> please talk to me later, and anything you want to tell me, that's, that's, that's going to come back to you, okay? Mesela bu biraz daha kibarcası.
Evet yani lordlar ve avam kamerası üzerinden yürü.
Aynen. Bir de bizim Türklerin İngilizcesi var.
Allah aşkına onu da yap.
<laughs> Vay vay. Ya kardeşim, what you talking about ya?
Özellikle Kıbrıs Türklerinin.
What you talking about? I am coming every time here. Bak here. What you see is real ya. <laughs>